O işte böyle bebeğim.
Gel gel gülüşüm.
Evet canım. Tanrım neler oluyor? Allah'ım. Ee, you e, odaya girmek beraber orada kapıyı kilitleyip seninle beraber.
Oldu.
Yine dur ya. Oyun bu oyun. Uf. Go go go. Go canım go.
Sessiz.
Sen go, ben de sana go.
Sessiz.
Yat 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 çabuk.
Sessiz.
Allah'ım her şeyini çıkarttı. E, Can kolay gelsin.
Ah, canım bir saniye müsaade eder misin?
Hangi kitap o?
Sonra tatlım, işte bu da benim kitabım. Burada ne kadar büyük olaylar yaşadığımı falan yazdım. Bu kitabı da sadece sana okuyorum.
Tövbe estağfurullah sapık piç. Kalk kız.
Ee, normalde sanata karşı...
Kalk kız.
Sa- ne yaptın oğlum?
Kalk kız orospu.
Tatlım box box.
Ben evliyim. Ben evliyim. Kadınıma böyle yapamam.
Evet box.
Yapamam. Orospu.
Kızım orospu deme.
Ee, Can kaç.
Nereye kaç oğlum? İşte sonra tatlım.
Anam tuvalet.
Ee, senin arkadaşın nerede? O da gelsin.
Lan Can karı silah çıkarttı. Can karı silah çıkarttı.
Lan ne oluyor? Lan Tugay.
Amına koydum. İkisinin de amına koydum, kaç.
E ben koyamadım.
<laughs> Can kaç.
Ama ben koyamadım ya.
Ne yapayım, karı silah çıkartınca panik oldum. İkisini de tek attım.
Ama ya. Ama ya. Ama ya.
Can yapacak bir şey yok kanka.
<laughs>
Bunu.
Amına koyayım kitabı da at ya.
Bu salaklar da yukarıya çıkıyor bak. Allah'tan vurdum karıları. İkisinde de silah varmış. Demek ki tam ben karıyı becerirken kadınlar da bizi becerecekmiş.
Ya. Ya Tugay ya.
Ne, ne alakası var, ağlayıp durma salak gerizekalı. Dünyada iki tane karım kaldı.
Ya ağlamasından değil, kız kitabımdan çok etkilenmişti ya.
İki tane karı bulduk, o da amanında silah saklıyor. Senin kafanı
Aa.
Polis gelecek, kaçalım buradan.
Şey, neyse almış. Yenile kendini bir silkele silkele çabuk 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 çabuk. Tamam tamam tamam. Aa göster gitmesin.
Gel bin gel.
Aman.
Gel oğlum, manyak mısın?
Aman diyeyim, hiç halim kalmadı bir saniye.
Gel bin.
Ya Tugay niye öyle yaptın ya?
Oğlum karı silah çıkarttı dedim ya.
Bana silah mı çıkarttı? E ben de çıkartacaktım, tam silahımı sıktın kafasına ya.
Evet.
Bu duyduğum siren sesi mi?
Bana dua etmiyor da hala bana söyleniyor diyor. Ben olmayaydım karı götünden vuracaktı seni.
Sen olmayaydın asıl ben vuracaktım onu.
Gel buraya, bakma konuş.